Şöyle bir tarhana denemesi yapmaya karar verdim. Bunun altında haşlanmış nohut, soğan, domates ve küçük kırmızı biberler var bunun içinde. Bunu şimdi bıslatacağım. Yeşillik koymadım. Böyle sadece nohutla biraz da un koyarak bir tarhana yapmayı deneyeceğim. Sonuç nasıl olacak sizinle de paylaşmak için bunu şimdiden böyle çekim yapıyorum. Biraz tıbbi nane kurusu ve kırmızı pul biber ekledim. Bu tarhanada yoğurt gibi hiçbir e, hayvansal ürün olmayacak. Çünkü benim kızlarım vegan. Onların da yiyebileceği bir tarhana yapabilmek istiyorum. Bunu bir kere daha ıslattıktan sonra ununu koyup fermente olması için üzerini kapatacağım. Sonra ben de <laughs> bilmiyorum neler olacak. Çeyrek paket kadar un koydum, karıştırdım. Sonra ağzını kapatıp kabarmasını bekleyeceğim. Tabii bu küçük bir kap olduğu için bir kısmını sonra başka bir yere almayı düşünüyorum.